yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın kutlandığı bir başka adres ise Polonya'nın başkenti Varşova'ydı.
Polonya'da yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı etkinlikleri çerçevesinde Meçhul Asker Anıtı'nda tören düzenlendi.
Polonya'daki yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı etkinlikleri çerçevesinde Meçhul Asker Anıtı'nda tören düzenlendi. Tören, Türkiye-Polonya milli marşlarının çalınmasıyla başladı. Türkiye'nin Varşova Büyükelçisi Yusuf Ziya Özcan konuşmasında bayramın uluslararası düzeyde önemine vurgu yaptı.
Bugün Gazi Meclisi olarak adlandırdığımız Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin de açıldığı gündür. Sadece ulusal düzeyde değil, uluslararası düzeyde tertiplediğimiz bir uluslararası çocuk bayramı.
Törene Varşova'da yaşayan Türkler de katıldı.
Özellikle İstiklal Marşı'nı okumak bizim için gerçekten çok güzel bir şey.
Çok güzel bir şey, farklı bir ülkedeyiz. Harika bir duygu, kendi İstiklal Marşımızı Varşova'da duymak.
Varşova'da geleneksel Türkiye-Polonya Dostluk Günleri çerçevesinde İznik Çini Panosu açılışı da yapıldı. Projenin sponsoru Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı TİKA.
Son projemizde yine gördüğünüz gibi Varşova ile İstanbul'u bütünleştiren bir e, Çini e, hatırasıdır.
Şimdi de Bosna Hersek